Evet arkadaşlar, selamlar herkese. Bugün sizlerle yeni bir eğitim videosunda birlikteyiz. Bugünkü konumuz pnömatik. Pnömatik sistem nasıl kurulur? Temelden başlayacağız. Elimdeki malzemelerle kendi makinemde kurduğum sistemle anlatmaya çalışacağım. Ne yazık ki elimde bugün piston yok, hareketi gösterebileceğim. Ama en azından hava basıncıyla püskürtme nasıl yapılır eğitimin sonunda onu görebileceğiz. Elimde bir tane şartlandırıcım var, filtrem ve yağlayıcı sistemim. Ek olarak arkadaşlar sekiz milimetrelik pnömatik hortumumuz var. Sistemlerde genelde altı ya da sekiz milimetre kullanılıyor hava transferi için. Onun dışında da solenoid valve'imiz var. Solenoid valve elektrik enerjisiyle hava akışının yönünü değiştiren valve deniyor. Biz C N C kontrolcümüzden sinyali gönderdiğimiz zaman havanın yönünü değiştirerek nozulumuzun önüne kadar gelmesini sağlıyor. Böylelikle basınçlı hava yolunu bularak bizim nozulumuza kadar geliyor ve püskürtmeyi sağlıyor. Bu videoyu çekmemizdeki temel amaç arkadaşlar size nozulun nasıl çalıştığını anlatmak. Nozulun çalışma prensibinden bahsedeyim. Elimde gördüğünüz dört milimetrelik hortum sıvı girişi için kullanılıyor. Diğer mavi hortum da basınçlı hava girişi için kullanılıyor. Bernoulli deneyinden hatırlarsanız fen, fen bilimleri dersinde alçak basınç, yüksek basınç oluşturularak böylelikle püskürtme sağlanıyor. Gelin burada simülasyonuna bakalım. Adam burada tüpe üflediği zaman yukarıda bir alçak basınç oluşuyor ve sıvı kendini dışarıya doğru, yukarıya doğru fırlatmaya çalışıyor. Burada daha kuvvetli bir üfleme yapılacak. Bu üfleme sonunda da püskürtmenin gerçekleştiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ana konumuza dönecek olursak şimdi bir pnömatik sistem nelerden oluşur? Çok kısa üç dört dakikanızı alacağım. Bunlardan bahsedeyim. Zaten ürünleri söküp takarken de ne, neyin ne işe yaradığını anlatıyor olacağım. İlk olarak bir tane kompresörümüz olacak. Kompresör basınçlı havayı üretmeye yarayan cihaz. Kompresörlerin tankı ne kadar büyükse basınçlı havayı o kadar süre içinde koruyabilirsiniz. Ben mesela şu anda kamyoncuların kullandığı on iki volt D C ile çalışan küçük bir kompresör aldım. E, tankı çok küçük olduğu için yeteri kadar basınçlı havayı üretemiyor. Hemen tükeniyor hava. Kompresörün çalışması gerekiyor. O da çok gürültü yapıyor. Kompresör dışında arkadaşlar kurutucu lazım. Çünkü basınçlı havanın ya da havanın olduğu her yerde yoğunlaşma sebebiyle sıvı birikimi oluyor. Bu sıvıdan Bu sıvı da sistemlere, mekanik sistemlerimize zarar veriyor. Ondan dolayı bizim sistemimizi sıvıdan korumamız lazım. Basmak amacıyla kurutucu kullanılır ama kurutucular pahalı olduğu için çoğu yerde kullanılmıyor. Bunun dışında bir tane şartlandırıcımız. Şartlandırıcı dediğimiz sistemin üzerinde arkadaşlar bir tane filtre var. Filtrenin yanında yağlayıcı var. Üzerinde de basınç regülatörü var. Sizin istediğiniz basınca, mesela benim sistemim altı bar basınçla çalışıyorsa ben şartlandırıcının üzerindeki regülatörden ayarı yapıp altı bara, iki bara, üç bara bunu sabitleyebiliyorum ve sistemime gerekli olan hava basıncı kadar basınç sağlıyorum. Yoksa kompresörden çıkan basıncı direkt verirseniz, örnek veriyorum on bar, yirmi bar, çok şiddetli, çok güçlü bir basınç vermiş olursunuz. Onun için şartlandırıcı kullanılıyor. Şartlandırıcının diğer bir özelliği dediğim gibi hem üzerinde filtresi var sol tarafında, sağ tarafta da yağlayıcı var. O yağlayıcının üzerinde de bir gene aynı şekilde regülatör var. Onu açıp kapatıp yağlamanın şiddetini şiddetini artırıp azaltabiliyorsunuz. Havamız geldi. Kompresörde havayı ürettik. Şartlandırıcıda istediğimiz basınç dengesine sağladık. Filtreden geçirdik. Sistemi yağlama yağlamasını sağladık. Hava geldi valfimize. Valflerin de çok değişik çeşitleri var. üçe iki, beşe iki, beşe üç gibi. Bunların detaylarına çok girmeyeceğim. Benim kullandığım sistem beşe iki valf ama ben beşe iki valfi üçe iki valf gibi kullanıyorum. beşe iki valf kullandığınız zaman hava giriş çıkışı, mesela bir taraftan havayı gönderirken diğer taraftan çıkış yaptırabiliyorsunuz. Ama biz sadece tek taraflı hava basacağımız için bizim bir geri dönüşümüz olmayacak. Ben valfimin diğer uçlarını tıpa takarak tıkadım oraları ve üçe ikiye dönüştürdüm. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. üçe iki valfim var. E, valflerin çeşitlerine gene girmiyorum. Valflerde çünkü değişik iki tarafta solenoid olanlar var. Bir tarafta yay geri dönüşümlü olanlar var. Mekanik geri dönüşümlü olanlar var. Değişik valfler var. Bizim sistemimizde kullandığımız bir tarafında solenoid, diğer tarafında yay geri dönüşlü valfi kullanıyoruz. Solenoidi tetiklediğim zaman, enerjiyle tetiklediğim zaman havanın yönü değişiyor. Solenoidin tetiğini, enerjisini çektiğim zaman yay ile sistem geri dönüyor. Böylelikle C N C kontrolcümüzden hava kontrolünü sağlamış oluyoruz. Ve hava nereye gidiyor arkadaşlar? Kontrol etmek istediğimiz cihazlar pnömatik silindir olabilir. Yani piston dediğimiz, gene örnekteki gibi nozzle olabilir ya da bir takım değiştirmeli spindle kullanıyorsunuzdur. O spindle'ın da ucunda hava basıncı vererek o takımın söküp takma işlemi yapılıyor. Yani siz bugün bu detayları öğrendiğiniz zaman herhangi bir C N C sisteminde gidip orada pnömatik bakım yapabilirsiniz ya da sistemin nasıl çalıştığını algılayabilirsiniz. Ama ufak bir araştırma yapmanız gerekiyor tüm detayları öğrenmek için. Değişik tip valve'ler var, değişik tip kompresörler var, değişik tip silindirler var. Bunların hepsini öğrenirseniz kendi emeğinizle sizin için faydalı olur arkadaşlar. Hadi bakalım, ben şimdi videoda parçaları sökmeye başlayacağım. Sökerken de size aynı şekilde anlatmaya devam edeceğim. Şimdi de makine üzerinden parçaları önce sökelim, sonra da takıp sistemimizi bitirelim. Evet, ilk olarak şimdi şartlandırıcımızı sökerek başlayalım. Arkadaşlar hem sökerken hem de takarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini e, sökme ve takma sırasını videoları izlerken anlatmaya çalışacağım <clears throat> ve malzemeler hakkında bilgi vereceğim. Şu an solenoid valve'i söküyorum. Nasıl söktüğüme dikkat edin. Bundan sonra aynı şekilde buradan takı, takacağız bunu. Solenoid valve'in içerisinde bobin var. Ee, onun röleden doğru kabloları zaten daha önceden bağlamıştım. Şimdi şartlandırıcıdayız. Şartlandırıcının hava giriş çıkışlarını söküyorum şu anda.
Şimdi filtre kısmını söktüm. Filtre kısmında o filtre beyaz olan kısım filtremiz, o değiştirilebiliyor uzun süre kullanımından sonra bakım için kullanılıyor. Şimdi yağlayıcımı söktüm. Oraya yağ doldurup o, o kaba yağ doldurup yağlama işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi basınç regülatörüne bakıyoruz. Üzerine bastığınız zaman kilitliyor. Açtığınız zaman bunu çevirerek buradan basınç ayarı yapıyoruz. Yanında da yağ regülatörü var. Ne kadar yağ gitmesi gerektiğini sağlayan regülatör. Şimdi valflerimizi sökelim arkadaşlar. Valfleri sökerken dikkat etmeniz gereken valflerde en önemli nokta, bakın ben burada bir tane valf adası kullanıyorum. Şu an malzemeler valf adası üzerinde montajlı. Siz de sipariş ederken montaj yapmak isterseniz valf adası sipariş etmeniz lazım. Ama valf adaları kaç tane kullanacaksanız, kaç valf bağlayacaksanız ona göre sipariş ediyorsunuz. Yani üç valf kullanacaksanız beşe iki üç valf için valf adası, beşe iki ya da üçe iki beş valf için valf adası gibi kullanıyorsunuz. Burada çok önemli bir nokta var. Mesela valfi söktük. Valfin altında bir kauçuk var. Arkadaşlar bu kauçuk sızdırmazlık için çok önemli bir malzeme. Onu doğru montaj yapmazsanız arada hava kaçması oluyor ve bu sızıntı sizin sisteminizin yanlış çalışmasına ya da sağlıklı hava basıncını oluşturmasını engelliyor. Valf adasını görüyorsunuz şu anda. beşe iki valf için ikili valf adası. Arkadaşlar elimde şimdi rakorlar var. Bu rakorlar çok önemli. Bu rakorların da değişik tipleri var. Rakorları sipariş ederken doğru sipariş etmeniz lazım. Bakın üzerlerinde dört milim, altı milim, sekiz milim, on milim hortuma göre hem bunu doğru söylemeniz lazım. Kaç milimlik hortum kullanıyorsanız. Onun dışında da alt tarafta R bir bölü sekiz, R bir bölü dört yani bir bölü sekiz inç, bir bölü dört inç, üç bölü sekiz inç gibi e, civatalarının ölçüleri var bir de. Bu ölçüleri de doğru olarak sipariş etmeniz gerekiyor. Yoksa e, sisteminize bunları sipariş ettiğiniz zaman sisteminize montaj yaparken bir bakıyorsunuz sizin sisteminize sipariş etmiş olduğunuz rakorlar uyuşmuyor. Şimdi rakora hortumun nasıl takıldığına bakalım. Bakın direkt ittirdiğiniz zaman hortuma geçiyor. Önemli bir detay daha. Mutlaka hortumlarınızı düz olduğundan emin olun arkadaşlar. Dümdüz olması lazım kestiğinizde. Yamuk keserseniz orada bir hava sızıntısı oluyor ve sistem zarar görebiliyor. Arkadaşlar rakorlarımızı takarken hepsini teflonla mutlaka sarıyoruz. Çünkü havadan bahsediyoruz. Hava bildiğiniz gibi her türlü sızıntı yapabiliyor. Teflonla çok iyi bir şekilde sıkıştırma yapıyorum. Şimdi valf adasının gördüğünüz tıpalarını takıyorum. Eğer ben e, hava çıkışı olmasını isteseydim beşe iki valfte hava geri dönüşümü olsaydı bu sarı elimde gördüğünüz sarı e, egzozları buralara montajını yapacaktım. Çünkü o egzozlar susturucu diye de geçiyor piyasada. Onların montajını yapmam gerekiyordu. Şimdi teflonladım güzelce ve sisteme eskisi gibi tekrar yerine geri takıyorum.
Arkadaşlar burada en önemli konulardan biri dediğim gibi bu kauçuk çok değerli. Kauçuğu mutlaka düzgün bir şekilde montajını yapın. Eğer bunu takmazsanız, ihmal ederseniz takmayı, sistem hava kaçıracaktır ve düzgün çalışmayacaktır. Bakın valfimin arkasında iki tane delik var zaten. Oradan onu takıyorum ve hizaladıktan sonra da iki tane uzun metrik üç civatası var. O civataları da sıkıp tornavidayla sabitliyorum yerine. Gene aynı şekilde ikincisini de valf adama takıyorum. Bu arada bu valfleri ayrı ayrı da kullanmanız mümkün. Ama ben genelde C N C'lere gittiğiniz zaman zaten hepsinde valf adası olarak kullanıldığını göreceksiniz. Tek başına kullanılan çok nadir olur. Ana hava girişi, soldaki ana hava girişi ikisini de besliyor. Sağına ve soluna gördüğünüz gibi iki tarafına tıpa koydum. Oralara normalde egzoz koyarak geri dönüş beşe iki olarak kullansaydık, mesela çift taraflı bir silindir kullansaydık egzoz takacaktım oralara çünkü hava geri dönüşü olacaktı. Oradan hava kendini boşalacaktı. Şimdi bağladık ve hava kontrolü yapıyoruz. Kulağımla da test ettim herhangi bir sızıntı var mı diye. Sızıntı yok şu anda. Gayet güzel teflonladık çünkü. Şimdi şartlandırıcımızın girişini çıkışını bağlıyoruz arkadaşlar. Gene aynı şekilde her şeyi teflonluyorum. Teflonlamayı unutmayın, yoksa hava sızıntısı mutlaka olacaktır. Şartlandırıcımızı bağladık. Montajını yapacağız hemen. Hortum nasıl takıyorduk arkadaşlar? İttiriyorsunuz, hortumu takıyorsunuz. Diğer tarafın hortumunu da takıyoruz aynı şekilde. Bu hortumun girişi nereden geliyordu? Kurutucumuz olmadığı için hortumun giriş kısmı direkt nereye gidiyor? Hortumun giriş kısmı direkt kompresöre gidiyor. Kompresörden havayı verdik. Bakın şimdi tekrardan regülatör, basınç regülatörü ile basınç ayarı yapacağım. Nasıl yapıldığını siz de detaylı olarak izleyin. Bakın çeviriyorum ve şu anda basıncı düşürebiliyorum istediğim gibi. Eğer burada basıncı bu ayara getirip üzerine basarsam, şu anda tekrardan e, yükseltiyorum. dört bara kadar getireceğim basıncı. Üzerine bastığım zaman sistem kilitleniyor ve kimse e, bununla bir daha oynayamıyor. Bu şekilde bastırıyorsunuz ve kilitliyorsunuz ayarını yaptıktan sonra. Şimdi valflerimizi takalım tekrardan yerine. Vidalarından montajını yapacağız çabucak. Şimdi valflerimizi yerine takalım. Vidalardan montajını yaptık. Solenoidlerimizi... Arkadaşlar ben oralara şu an tıpa taktım. Tıpayı niye taktım? Sızdırmazlığı kontrol etmek için takmıştım. Şimdi o tıpaları söküyorum oraya. sekiz milimlik rakorlarımı takacağım.
sekiz milimlik rakorları taktıktan sonra da o sekiz milimlik rakorları da teflonladıktan sonra takıyorum ve güzelce sıkıştırıyorum. Tekrar söylüyorum, hava sızmadığından emin olun. Şimdi de solenoid valve'lerimizi takalım üzerine. Takalım. Bakın şimdi, e, tornavida ile orayı açıyorum. Kabloyu nasıl bağladığımı gör-, görmeniz için. yirmi dört volt D C artısı eksisi fark etmiyor ama orada yirmi dört volt D C olarak bağlıyorum arkadaşlar. Bakın söküyorsunuz direkt buradan. Kabloyu içeride iki tane zaten iki tane gördüğünüz gibi civata var orada. Onlarla sıkıştırarak kablosunu bağlıyorsunuz. Daha sonra da solenoidi bağladıktan sonra valve'in üzerine direkt kolaylıkla montaj yapabiliyorsunuz. Şimdi montajını görelim. Direkt deliğinden geçiriyorum. Üzerindeki somunuyla da, plastik somunuyla da sıkıştırıyorum arkadaşlar. Görüyoruz, sıkıştırdık. Bu kadar, e, basit. Şimdi hortumumuzu takalım. Şartlandırıcının montajını yapalım. Evet, montajı yaptık. Gördüğünüz gibi montajını yaptık. Hava akışımızı sağlıyoruz nozulumuza kadar. Şu anda nozulumuz aktif değil. Bu arada solenoid valve'lerin üzerinde orada bir buton oluyor. O butonla direkt aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada havayı duyabiliyorsunuzdur. Aktif hale getirebiliyorsunuz. Yani enerji vermenize her zaman gerek yok. Bazen test etmek için o butonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu girişimizi için beyaz hortumumuzu bir kap suyun içine koyuyoruz. Ve dediğim gibi o düğmeden testini yaparak nozulumuzun çalışıp çalışmadığını test ediyoruz bu şekilde. Son olarak arkadaşlar elektrik şemasıyla projemizi bitirelim. Şimdi beş voltluk bir sinyalle yirmi dört volt D C'yi ya da iki yüz yirmi volt D C'yi kontrol etmemiz mümkün. Burada bizim kontrolcümüzün, C N C kontrolcümüz beş volt D C olarak çıkış veriyor. Solenoid valve'imiz yirmi dört volt D C ile çalıştığı için burada direkt kontrolcümüzün çıkışını kullanamıyoruz. Burada bir röle kullanıyorum. beş volt D C ile tetiklenebilen bir röle kullanıyorum. Ve yirmi dört volt D C güç kaynağını da direkt rölenin kontaklarına bağlayarak solenoid'imi çektiriyorum. yirmi dört volt D C'nin bir bacağı rölenin bir kontağına gidiyor. Ben genelde pozitifini bağlarım, artı ucunu bir bacağına, diğer bacakta açık kontak, diğer bacakta solenoid'e gidiyor. E, G N D ucunu da, negatif ucunu da direkt solenoid'e bağlıyoruz ve bu şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar videonun altına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir geri bildirimler benim için önemli. Videoları ve içerikleri daha etkili hale getirmek için.
Çünkü ben kendi anlayabileceğim şekilde anlatıyorum ama sizlerin seviyesini bilmediğim için her zaman basit anlatamıyor olabilirim. Onun için sizlerin geri bildirimleri önemli. Yorumlarda geri bildirimlerinizi yazarsanız içerikleri ona göre geliştirmeye devam ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.